Halk sineması olarak herkese merhaba diyoruz. En güzel filmleri yapacak olan, en güzel senaryoları yazacak olan, en iyi bizi anlatacak olan sadece ve sadece halk çocuklarıdır. Çünkü halkı kendilerinden, kendi çocuklarından başka kimse daha iyi anlatamaz. Çünkü acısını çekmediğin, heyecanını, mutluluğunu yüreğinde hissetmediğin, kendinden görmediğin, yaşamadığın hiçbir şeyi anlatamazsın. Bunun için sinema evrensel olduğu kadar asıl olarak halkındır. Emperyalizm halkın olanı halktan çalarak dünya halklarını sömürebilmek, beyinlerini teslim alabilmek için onlarca yıldır sinema alanını kullanıyor. Emperyalizm bunu hayatımızın her alanına giren akıllı telefonları ile, televizyonları ile, videoları ile sinema salonlarını kontrolü altında tutarak yapıyor. Bunun içindir ki günümüzde emperyalizm sinema sanatını ticari bir tekel, endüstri haline getirmiştir. Amerika'da bulunan Hollywood bunun en çarpıcı örneğidir. Hollywood'da her yıl binlerce film yapılır, üretilir. Ancak siyasi açıdan sürekli olarak emperyalizmin güdümü altında olan bu filmlerde emperyalistlerin çıkarlarını, propagandalarını yapmayı ve halkı örgütlemeyi hedeflerler. Bu anlamıyla sinema alanı emperyalistlerin sürekli olarak başvurduğu bir kitle örgütlenme aracıdır. Hindistanlı yazar Baburo Patel, Amerikan sinemasının kendi ülkesine yönelik etkisini şöyle anlatıyor. Hollywood, A B D'nin dünyadaki en güçlü silahı ile altı yüz milyonluk halkın böylesine kültürel olarak döllenmesini üstlendi. Film üstüne filmler iki Dünya Savaşı boyunca Hindistan'a gönderildi. Filmler bize rumba ve samba yapmayı öğretti. Filmler bize hay ve God demeyi, onlar gibi çığlık atmayı öğretti. Filmler bize şeytanlığı ve boşanmayı öğretti ve filmler bizi içki demlerine götürdü. Hollywood bizim yiyeceklerimizin, suyumuzun, havamızın, sanatımızın, kültürümüzün, geleneklerimizin ve felsefemizin, hayat ve insan ilişkilerimizin etkisini bozdu. Hollywood'un dokunduğu ne varsa kirletilmiştir. Amerikalıların bir günahı pek çok ilinti modaya dönüştü. İşte eğlence yoluyla bizlere öğrettikleri. Amerikan yaşam tarzı. Sınırlı birkaç sayıda iyi filmle bize bin tane çürümüş, kokuşmuş filmlerini gönderdiler. Bizim dağlarımızı, ovalarımızı, bizim acımızı, sevincimizi, bizim halklarımızı, kardeşliğimizi ve yoldaşlığımızı, bizim Anadolu'muzda sömürüye karşı direnişlerimizi ve direniş tarihlerimizi, binbir güzelliklerle dolu kültürümüzü ve geleneklerimizi en iyi halkımızdan başka kimse anlatamaz, tarif edemez, yazamaz, filmini çekemez.
İddialıyız. Kendi senaryolarımızı yazacağız. Kendi filmlerimizi çekeceğiz. Kendi hikayelerimizi kendimiz yazacak ve hayat vereceğiz. Emperyalizmin bizi anlatmasına, bizi kirletmesine, bizi teslim almasına asla izin vermeyeceğiz. Sinema alanında var olan bu sömürüye karşı, bu yozlaşmaya karşı, emperyalizmin yalanlarına karşı gerçekleri, yozlaştırma saldırılarına karşı değerlerimizi, direnişlerimizi çarpıtmasına karşı kendi tarihimizi anlatacağız. Tüm halklarımızı halk sinemasının içerisinde, çevresinde görmek, örgütlenmek istiyoruz. Emperyalizmin tüm yozlaşmış, kokuşmuş düzenine karşı sinema alanında da mücadelemizi büyütmek, geliştirmek ve beyinlerimizi temiz tutmak istiyoruz. Kendi hikayelerimizi anlatacağımız, kendi filmlerimizi çekeceğimiz, kendi sinema alanımızı kuracağımız, kendi seçtiğimiz ve izleyeceğimiz filmlerle merhaba diyoruz. En güzel filmleri yapacak olan, en güzel senaryoları yazacak olan, bizi en iyi anlatacak olan sadece ve sadece halkın çocuklarıdır. Emperyalizmin beyinlerimizi kirletmemesi için onların seçtiği filmleri değil, kendi seçtiğimiz filmleri izleyelim. Beyinlerimiz emperyalizmin çöplüğü değildir. Beyinlerimizi, aklımızı çöp haline getirmelerine izin vermeyelim. Tüm halkımıza halk sineması olarak merhaba diyoruz. Bizleri halk sineması nokta com internet sayfamızdan, Sineması Halk Facebook sayfamızdan, Halk Sineması YouTube sayfasından takip edebilirsiniz.